Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi bir'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte güzel bir yük <laughs> taşıyacağız, yani para kasmaya devam edeceğiz daha doğrusu. Şimdi bir yük bakalım. Öyle güzel bir yük. Para kasmaya devam etmemiz lazım. Hmm. Yani şu da olabilir aslında. Dar geçidi. Bayağı uzun. <laughs> yüz otuz milyar parası yani diyebileceğim kadar. Hmm. Adıyaman'ım. Bunu bir düşünebiliriz. <laughs> Hı hı. Onun e, bir de ton farkına bakacağım. <coughs> Adıyaman'ın hangisi gidiyor bu? Hmm. Hmm. on sekiz ton yani biraz ağır açıkçası arkadaşlar. Ama e, okey diyeyim mi? Hadi diyelim. Bunu part part atabilirim arkadaşlar. Tek part e, bir iki bölüm atabilirim yani. E, ona göre. Zaten bunu sizlere de önceden söylemiştim. Geçenki videomuzda. Şöyle uzun yükler alalım ama e, hepsini bir bölümde oynayamayabiliriz. Hani devamı gelecek şeklinde. <laughs> Tamam. Şimdi ışıklarımızı da yakalım. Şöyle bir yolumuza geçelim. <coughs> E, kaç? Yani altı yüz kilometrede falan bırakırız arkadaşlar. Yaklaşık olarak altı yüz kilometrede bırakırız. Arabayı bir <laughs> görmeden bir vurdum, araba yamuldu. Evet. Yani şimdi uzun olmasın hani video şimdi zaten. Yani o yüzden gerek yok yani böyle şey. Hem şöyle olur. yüz dört milyar para geldi getirecek. Yani güzel bir para getirecek. iki video, üç video şeklinde atabilirim böyle. Çünkü bu oyunda para kasmak acayip zor. <laughs> Yani hani şoför gönderemiyorsunuz. Ee, sürekli oynama isteği de olmuyor hani. Zaten sürekli oynayamıyorsun da ama hani güncelleme de gelmiyor. Sürekli artık aynı şeyler. Videodan videoya oynamaya başlıyorsun. Bu sefer de para kasılmıyor. <coughs> Ne oldu lan? Araba. <laughs> Dur bir dakika. Ya bu nasıl bir şey?
Ya gerçekten mi bu? Neyse dur ileri gidelim. Benim yanımdan kimse geçemeyeceğini anladı galiba bundan sonra. bin yüz doksan pardon. Hakikaten ben niye böyle yolda gitmiyorum? Ya bazen şeridimden gitmeyi biliyorum. <laughs> O araba da zaten çok basmıyor. O yükten dolayı on sekiz ton yani. Vallahi. Yani şöyle sekiz ton falan olsa tamam geçmiştik zaten biz çok. Evet biraz şey oldu. Güzel. Biraz hızlanıyor. Dur yavaş gel. Hızlı kaydırmayalım virajda da yoksa devrilir araç. <coughs> Evet. <laughs> bin yüz seksen kilometre daha, yani yüz kilometre bile olmadı daha hemen hemen. Çünkü bin iki yüz on dokuza mı çıktık da? bin iki yüz yirmi idi herhalde. Ya bin iki yüz yirmi olsa da bayağı var yani. Hızlı gitmemiz lazım. Hadi Mercedes hadi. Sen güzel bir tırsın. Keşke gösterge panelleri de çalışsa. Güzel olur. Vallahi. Işıklarda beklememeyi düşünüyorum <laughs> ama. Çünkü beklersek yani bir daha kaldıramayabiliriz bu arabayı. <coughs> Gerçi kuralları olsak daha iyi ama işte yapacak bir şey yok. Ya da arkadaşlar diyorum ki acaba üç part şeklinde atıp da dört yüz kilometre dört yüz kilometre mi gitsek? Yani öyle de bir düşünmede değilim. Yani dört yüz kilometre dört yüz kilometre yani sekiz yüzde bırakacağız, sonra dört yüzde sonra. <laughs> Ya da bakarız ya şöyle bir bin kilometrenin altına bir düşsek de.
İyi, burada ışık yok. Bekleyin lan. Bekleyin ulan. Bekleyin. Evet, hızlandık biraz. Bu güzel bir şey işte. Hızlı olmamız. Su nakli yapıyoruz. Erikli mi bu ya? Bir dakika, neymiş? Erikli çilekli diye yazmışlar. Güzel. Şu hoppala. Ana şeye girdik. Tüh. Ulan. Ya biz niye çimenlikten gidiyoruz? Oo, yokuş tırmanıyoruz. Vay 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 vay. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bir gene bir öksürük var. Lan. <laughs> Araba çıkmıyor artık. Çıkmıyor, çıkmıyor. Bir dakika. Dur. Artık çekiciyi kurtar. Tamam. <laughs> Yola attım kendime. Yola atladım yani. Böyle yaparak arkadaşlar yola girebiliyorsunuz tekrar. Arkadaş bu ne ya? Böyle tekli yol mu olur? <laughs> Oluyor işte. Dur lan. Ya keşke bari şu oyunda olsa, hani yurt dışına tabi. Bu oyunda olsa gerçekçi olur en azından <laughs> yani. Ben bu oyuna beklerdim açıkçası ama işte güncelleme zaten çok zor, zar zor geliyor. Yani o yüzden diyeceğim bir şey yok arkadaşlar maalesef. Ama güncellemesi gelse daha güzel olur. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle biraz daha dışarıdan gidelim. Yok. <laughs> Kamera açısı şöyle düzeltelim. Buraya arkadaşım yol kıvrılı kıvrılı gidiyor. Böyle insanın kafası döner. Kıvrılı kıvrılı. Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika lan. Transit bekle orada. Burada küçük transite benziyor. <laughs> Muhtemelen o ama işte. Hayır. Ya. Araba durdu. Yavaşladı.
Bir dakika bekle. Ya bir dakika, mor araç. Allah Allah. Bence oyuna bir de yeni araçlar gelsin <laughs> olur. Yani oyun sıradanlaştı artık hani. Gerçekten de. Şaka maka. Ee, farklı araçlar olsa, işte ne bileyim farklı şeyler olsa bu düzelir. Hoppa. <laughs> Makasa girdim. Şu anda Antalya'ya doğru mu gidiyoruz lan biz? Şöyle gidelim bir dakika. Ya şuradan gideceğim. Evet, Antalya'ya doğru gidiyoruz. Bir de bu saçmalığı var mesela, bakın <laughs> içinden geçtik. Ağacın içinden geçiyoruz. Her şeyin içinden geçebiliyoruz yani burada. Böyle de bir sıkıntımız var. Burada araba kilitlendi. <laughs> Araba kilitlendi. Araba niye gitmiyor? Ben anlamadım ki. Bak yavaş bir, bir hoppala. Gitmiyor yani. Ben şimdi gitmeye başladı biraz daha. Anlamadım ben. Ya da yavaş gidiyoruz. <laughs> Araba gitmiyor mu gibi mi hissediyorum ben artık. Ya bir çekilin ya. Ben yavaşlıkla işim yok benim. Tabii kendileri küçük araba her zaman yavaş yavaş giderler. Biz öyle miyiz ama? Hoppa. Yani koskoca tır var. on sekiz ton arkasında su var yani. Lütfen arkadaşlar bunları biraz özen gösterelim. Mario araba gitmiyor ki. Korna nerede lan bu? <laughs> Ha, buradaymış. Oyundaki kornayı görmüyorum ya. Evet. Biraz daha düz yola çıktık. Yani o geniş yola. <coughs> Evet. Ne diyor? Korkut elimi. Böyle bir el mi varmış? Yok ben bekliyorum. Hoppa, tuttum, dönemedim. Aracı döndüremedik bir anda. <clears throat> Bu ne lan? Kar mı ya? Kar yağıyor. Oyunda kar yağmaya başladı. Antalya civarında kar yağıyor arkadaşlar. Dur dur dur. Of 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 of. Bir dakika. Ha bir de bu saçmalık yani. Yağmur kar yağıyor. Silecekleri kendi kendine açıyor. Bu araba nasıl bir araba? Ben niye açamıyorum sileceklerini? Evet, Korkuteli'ne gidiyormuşuz. Bu arada niye kar yağmaya başladı? Bir de yerlerde tutmuyor yani. Kar tutmuyor. Bu nasıl bir şey? Sulu kar mı yağıyor? <laughs> yüz elli kilometre. Peki, çok uzun aldık rotayı ya.
Evet. Sis de var arkadaş. Gittikçe sis geri gidiyor. <laughs> Bizim önümüzden gidiyor yani. Biraz gaza basa basa gidiyor. Kurtarırız da. Dur bakalım ne yapabiliyoruz. Siz neredesin? Neredesin? Ben şimdi... Evet. Arkadaşlar. Hoppala dur. <laughs> Araba hızlandı şimdi. Sağa sola çeviriyor kendini, yatıyor. Bunu kontrol etmek zor işte. yüz elli beşle gidiyorduk yani orada. Biraz yavaşlayacağım. Ama ben gene kırmızıda geçeceğiz tabii ki de biz. Maalesef. Evet. Yani yüz sekiz milyar kaldı. <laughs> Yani ne diyeceğimi bilemiyorum arkadaşlar. Biz bu arada çok kaza yaptık mı diyeceğim de arabanın bir tanesini yani kamyonu öldürdük orada. <laughs> Bu arada iki yüz kilometre fazla, iki yüz kilometreden beri yoldayız. bin kilometre kaldı. Ve dokuz yüz doksan sekiz. <laughs> iki kilometre düştü. Şöyle yapalım arkadaşlar. sekiz yüzüncü kilometrede bırakalım. Yani o zaman dört yüz yirmi kilometre falan yapmış oluyoruz. Böyle dört yüz dört yüz üç bölüm şeklinde bitirelim diyorum. Çünkü çok uzun, bayağı uzun. Hani hem siz sıkılırsınız işte, hem video uzun olur, sıkıntı olur. Bu arada, bu arada şey var ha. Modifiye yeri var. Modifiye ettirmeyeceğimize göre hiçbir şey. Yani sıkıntı yok. O yüzden arkadaşlar hani sekiz yüzüncü kilometre <laughs> hatta yedi yüz doksan dokuz da olur o. Hani orada bırakacağız. Sonraki bölümde devamını getireceğiz tabii de. <clears throat> Yani burada başladık. Bunu yerine koyunca kadar bu <laughs> yükü getireceğiz. Yalnız Adıyaman'dan sonra nereye gitsek? Yani neyi yük taşısak? Çünkü bizim bayağı bir paraya ihtiyacımız var. <laughs> altı yüz milyar gibi bir paraya. Dur, parayı yakalım. Bir dakika. Geçmiş olsun. Gördüğünüz gibi. Heh.
beş bin lira gitti. Herhalde biz bunu <laughs> yani biz bu parayı aldıktan sonra eğer ki cebimizdeki para iki yüz milyara geçerse iyidir yani. Gerçekten <laughs> çünkü. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bekleyeceğim biraz. Hatta aa, yeşil yanıyor zaten. Aa, yeşil. Sarıda geçtik vallahi. dokuz yüz elli dokuz kilometre. Güzel. Şimdi oradan nasıl gideceğiz? Bir dakika. Bir dakika, ben hemen kısa yoldan gideceğim şimdi. Oradan dolaş diyecek bana ama ben dolaşmayacağım arkadaşlar. Kısa yol. Kısa. Şuradan kendimi hoppala, araba geldi. Neyse sıkıntı yok arabadan. Arabadan sıkıntı olmaz. Şöyle kendimi kısa yoldan hop attım. Böyle daha daha kısaltmış oluyoruz yani. Bu arada kadar Manavgat'a kadar gidebilir miyiz bilmiyorum ama muhtemelen Serik diye bir yeri geçeceğiz. Şunu Antalya'ya geçtik. Serik geliyor. Ondan sonra Manavgat var. Ben dörtlü niye açık bırakmışım? Dörtlü yanıyormuş. <laughs> Belki de yansın gerçekten biz çünkü kaza yapıyoruz. Hoppala. Vallahi durdum. Bu böyle <laughs> tarihi falan geçsin. Aha dur dur dur. Hızlı hızlı hızlı. Ya kapat şu dörtlüyü ya. Kırmızı ışıkta geçme. Benim dokuz... Ha doğru. beş bin yüz kestiydi oradan. Tamam. Doğru, para doğru. <laughs> dokuz yüz yirmi yedi kilometre, yani toplam şu anda üç yüz kilometre yol geldik. O kadar var mı? <laughs> Yani göstermiyor mu? Yani bölüm boyunca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane il gezmiş olacağız arkadaşlar. Zaten haritada gördünüz. Diğerleri gideceğim. Yani yedi tane ilden dolaşmış olacağız. Gerçekte de olsa böyle bir şey. Harita üzerinde görebiliyoruz. Ama Truck Simulator'da <laughs> Bus Simulator'da olsa yani hiçbir şey gözükmeyecekti. İşte nerede olduğumuz belli olmayacak. Yani gerçekten öyle.
Her sabah arkadaşlar. <laughs> Daha tır bakmayacağım çünkü paramız yetmiyor. Yani alacağımız para tırlar çok pahalı. Volvo işte yeni kasa Scania falan. O yüzden çok pahalılar. <clears throat> Şu anda Serik ilçesine doğru geliyoruz. Ya vuracağım. Vurdum. Araba nerede? Araba nerede belli değil. Arkada kaldı. Tırın içine bak ya arkadaş. Hayır. <clears throat> Hmm, tırın içine bakarken kaza yaptık. <clears throat> Evet, doksan yedi kilometre sonra oyun bitiyor. Zaten yirmi dakikayı çoktan geçmiş. Yani. Keşke şu ayna da çalışsa. Bakın şöyle yaparken şey, dur, dur bir dakika. Şöyle yaparken o ayna kapanıyor bakın. Bak şimdi bir dakika. Şöyle ortaya alalım bak. Bu niye söyledim ben de bilmiyorum. <laughs> sekiz yüz doksan bir kilometre. Kilometre. Dur bir dakika. sekiz sekiz sekiz. sekiz yüz seksen yedi. <laughs> Evet arkadaşlar. Yani. Bu arada Manavgat'a az kaldı. Eğer bizleri Manavgat ve diğer ilçelerde izleyen varsa buradan orada da selam olsun. Manavgat'a az kaldı. <laughs> Yani. Evet. Evet arkadaşlar. Bu arada Manavgat'tayız şu anda. <laughs> Evet.
Alanya Gazipaşa'ya doğru gidiyormuşuz şu anda. Sıradaki ilçelerimiz. Tabi onlar muhtemelen bir dahaki video kalacak ama olsun. <laughs> Hoppala, arabaya vurduk ya. Ya vurmak istemiyorum ama bir anda böyle araba savruluyor şöyle şey yaparken o da vuruyor bazen. Eyvallah, ben vurmak istemiyorum arabalar ama maalesef olmuyor öyle bir şey her zaman. Düz gideceğimizi varsayıyorum ve de öyle. Ben kör müyüm acaba? Bu arada arkadaşlar geçen şöyle bir şey vardı. Böyle bir yol ayrımı vardı. Düz gidiyordu ama yukarı çıkmıyordu. Dubalarla kapatmışlar. Merak ettim. Girmeye <laughs> çalıştım, giremedim. Ama yol tamamlanmamış. Neden diye düşünürken acaba yeni bir güncelleme mi gelecek diye. Bu şey görürken yani düz dümdüz giderken böyle dönüşü dubalarla kapatmışlar oyunda. Tabi neden kapatmışlar, ne için kapatmışlar belli değil. Yani ama yol tamamlanmıyor yani. O yol o bir yerde kesiliyor. Dedim acaba yeni bir güncelleme mi geliyor? Şimdi biz Akdeniz'deysek muhtemelen şu suyun ötesi de <laughs> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Şurası su, su, suyun öte yanı demek Kıbrıs. Evet, sekiz yüz kırk bir kilometre kaldı. Hadi biraz daha hızlanalım. Yani seksen dörtte gidiyoruz. Hadi doksanı daha yeni çıktı yani. Hadi. Evet, otuz dokuz kilometremiz var. Maşallah. Arkadaş demin kar yağıyordu. Şimdi yağmur yağıyor. Şimşek, şimşek çakıyor. Bu nasıl bir hava durumu? Hava. Yani birazdan da güneş açsın bari. Bir de açıyormuş böyle. Ne gülerdim. Evet, son otuz iki kilometremiz bu videoluk. Şöyle. Şu anda dört yüz kilometre yol geldik arkadaşlar. Bayağı. Yani dört yüz kilometre yirmi dört dakikada geldik yani. Güzel. <laughs> Evet. Bayağı iyiydi yani.
Evet, son on üç kilometre. <laughs> Bu arada arkadaşlar belki hani şimdi sekiz yüzde bıraktım dedim ama belki hani yedi yüz ellide bırakırım falan. Hani belki gidebilirim kendim video dışında. Böyle küçük küçük yerlere gidebilirim belki, hani çok şey olmasın diye. Yani görünce şaşırmayın hani. Eğer gidersem, gitmezsem de gitmemişsiniz zaten. sekiz yüz üç kilometre kaldı. Evet. Bu arada artık durmam lazım. Çünkü bayağı dur olduk. Evet. Neyse şurada bir yerde duralım. Bu arada Alanya'da geçmişiz lan biz. <laughs> Bu arada bayağı gidiyoruz hala da. Yani. Oo, oo. Benzinlik bir şey yok mu ya? Orada durak. Yağmur durdu bu arada. Tamam, benzinlik bulunca kadar biraz daha gidelim madem. Burada da benzinlik yok herhalde. Ya da Gazi Paşa'dan mı bıraktık arkadaşlar? Zaten Mersin, Mersin, Mersin ne? Mersin Anamur geliyor. Yani Anamur ilçesi geliyor Mersin'in. Bir dakika. Bakın mesela sekiz kilometre bıraksam dedim ama <laughs> bırakmadım hala da. Yani gördüğünüz gibi. Yok pardon, bir dakika. Şuradan. Evet. Ya da Gazi Paşa'da bırakabiliriz. Yani Gazi Paşa'ya geçtikten sonra artık nerede kalacaksa. Oradan sonra artık bir şeyler yaparız. Şimdi yolun ortasına <laughs> bırakılmaz aslında ama işte. Abi benzinlik var. Neyse benzinlik zaten oraya da geçmiş oluyor zaten yani. Niye daha önce de gelmedi? Şimdi ben Gazi Paşa'ya kadar geldim. Bari Gazi Paşa'ya geçeyim de ondan sonra durayım. Yalnız bayağı da geldik ha. <laughs> Yani neredeyse elli kilometre geldik. Şöyle geçtikten sonra ok, o ok oraya geçtikten sonra bırakacağım arkadaşlar. Tamam, bir yerde bırakalım artık. Nerede bıraksak? Aa, şurada bir yer var. Oraya da bırakalım orada. Yavaşlayalım.
Evet. Yani aslında bayağı bir geldik yani. Tamam. Şöyle bırakalım artık. Hop, pardon. Şöyle biraz geri gidelim. Evet arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi <laughs> biraz şöyle, hatta şöyle biraz daha ileri alabiliriz aslında da. Şöyle. Tamam tamam. Dur. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi biraz uzun bir yük aldık. Bunu bölüm bölüm atmayı düşünüyorum. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.